Çıksa ödü kopuyor vallahi. Hayatta bırakmam bir başına.
Ya neden bir başına olsun? Kale gibi evde bırakıyoruz. Aa, sokağa koymadık ya. Hem sen çok konuşma. Hadi bir an önce hazırlan da gidelim hadi.
Halacığım, sen beni merak etme. Hem eniştem doğru söylüyor. Sokakta kalmadım ya. Kapıyı kilitler, yatarım ben.
Küçük sar küçük. İnce ince.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Yiğit Bey.
Beni, bunca yıllık karını Yiğit'in insafına mı bırakacaksın Cahit? Ya 40 yılda bir erkekliğin tuttu, o da bana karşı tuttu öyle mi? Karına karşı. Onca yıldır höt söt kardeşinle teyzene sabreden karına karşı. Hadi erkekliğini geçtim, bir çocuk bile veremediğin karına karşı öyle mi? Ne oldu? Gerçekleri duymak ağrına gitti değil mi? Bunca yıldır herkes beni kusurlu biliyor. Böyle olması işine geliyor tabii. Gerçekte kim kusurlu Cahit? Ha? Sen mi ben mi? Onca yıldır yemediğim laf kalmadı o teyzenden. Ben senin için gençliğimi çürüttüm be. Kadınlığımdan. Anne olma hakkımdan vazgeçtim ben be. Bu mu mükafatı?
Yeter! Cahit. Yalnız bırak bizi.
Cahit.
Nazan çık dışarı.
Cahit.
Nazan lütfen dışarı çık. Ne oluyor burada? Cahit ne oluyor? Ne oluyor Cahit? Ha?
Allah'ım yardım et yarabbim. Allah'ım yardım et yarabbim. Bittim ben. Allah'ım bittim ben.
Cahit. Ne oluyor anlatsana. Ne oluyor diyorum ha? Anlatsana. Sen böyle sinirlenmezsin. Ne oldu da bu hale geldin? Anlat da rahatla. Cahit. Bak zaten kafam bir dünya. Bir de sana kitlenmeyeyim ne olur. Hadi anlat da rahatla. Ha? Niye bu hale geldin?
Sen ne yaptın? Buldun mu o adamı?
Kaçırdım. Kıl payı kaçırdım şerefsizi. Ama bulacağım. Karımın başına bela açan o adamı yakalayacağım ve cezasını görecek.
Yiğit.
Yiğit.
Adama şirkette rahat ver bari. Evde boğduğun yetmedi, burada nefes alsın.
Allah senden razı olsun Cahit. Ay insaflı kocam benim. Öldüm öldüm dirildim vallahi.
Bu işi bu akşam halledeceksin Nazan.
Merak etme merak etme, ben o işi hallettim. O deli bu gece gelip kızı alıp götürecek.
O adam evimize girmeyecek. Bu oyunu nasıl oynadıysan öyle bozacaksın Nazan. Yiğit'in başını belaya sokmadan o herifi yollayacaksın.
Ama Aytül Hanım...
Nazan, tek bir adım dahi atarsanız yemin olsun her şeyi kardeşime anlatırım.
Yarın öbür gün teyzen saçıma yapıştığında da böyle efelenip karını koruyabilecek misin Cahit Efendi?
Çık dışarı Nazan. Çık ve bu pisliğini temizle. Yoksa yedirmem kardeşimi size.
Çok bekledim seni ama bak beklediğime değdi.
Dinliyorum Cahit. Ne istiyorsun burada?
Hoş geldin Mert.
Hoş bulduk Nur.
Hadi gel, içeri girelim.
Ya istemiyorum işte. Annem yine kızacak bana.
Kızar mı hiç? Hem uyuyorsa da rahatsız etmeyiz. Hadi gel, hava soğuk.
Ya bahçede oyun oynayalım.
Mert, duymuyor musun beni? Hava soğuk, üşürsün bak hadi.
Bana ne?
Üşüyeceksin ama bak. Ver bakayım çantanı.
Anne oğul gibiler.
Kim?
Ne münasebet. Alt tarafı bakıcı.
Vallahi kız çok sabırlı. Benden sabırlı.
İşi bu.
Evet, biz de kızcağız işini iyi yaptığı için kendisinden tiksiniyoruz.
O nasıl laf şimdi Sinan?
Ama kız bu imam nikahlısı mı neyi? Onunla evlenip giderse de çocuk çok üzülecek ya.
Yahu bir bakıcı gider, bir bakıcı gelir. Sen niye düşünüyorsun bunları? Hem şimdiye kadar Mert'in bakıcısı mı vardı?
Bence Nur hiçbir yere gitmeyecek abla, merak etme. Yani o adam kimdi neydi bilmiyoruz tabii ki, aralarında ne geçti ama Nur'un adamı istemediği kesin. Kaldı ki bence Nur Mert'e bildiğin abla gibi bakıyor. Abla gibi seviyor, buna eminim.
Bana da anlattı gerçi. Yani böyle inkar falan etti, nikah falan yok gibilerinden de.